Merhaba arkadaşlar, Konumuz Finans kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir.
Gram altınla ilgili bir video olacak. Gram altında bizi önümüzdeki hafta ne bekliyor? Biliyorsunuz piyasaların kilitlendiği bir yer var. 22 Haziran Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararı bekleniyor. Yeni bir Hazine ve Maliye Bakanımız var, Sayın Mehmet Şimşek ve yeni bir Merkez Bankası Başkanımız var, Sayın Gaye Erkan. Bu iki ismin çok önemli bir sınavı olacak ve faiz kararı bekleniyor. Faiz kararını piyasalarda işte Reuters anket yapmış ekonomistlerle %20 olacak. 8,5'tan politika faizi %20'ye çıkacak deniyor. İşte dolaşan bir sürü rakamlar var. 15, 20, 25 var. Tavsiye kararları var. Yatırım bankaları tarafından işte 30 olsun, 40 olsun gibi. Bunların bizi ilgilendiren tarafı gram altında ne? Şimdi arkadaşlar dolar kurunun yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Bu söylediklerimin tamamı yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendi düşüncelerimdir. Dolar kurunun minimum 26 TL'de olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ihracatçı kazandığı parayı, doları TL'ye çevirdiğinde maliyetlerin tekrar yükseldiğini ve aynı ürünleri tekrar ürettiğinde aynı fiyata dış pazarda satamıyor arkadaşlar. Böylelikle de rekabet edemiyor. Rekabet edemeyince de ihracat düşüyor arkadaşlar, ihracat rakamları. İthalatta düşmediğini, arttığını varsayarsanız cari açık gün geçtikçe artıyor arkadaşlar. İthalat artıyor. Çünkü ithalat cazip hale geliyor. Kur TL değerli olduğu zaman. Bu yüzden kurun belli bir yerlerde, belli bir seviyede ki en çok söylenen rakam 26 TL, ihracatçının kendi bildirdiği rakamlar bunlar arkadaşlar. 26 TL. 26 TL'de döviz kurunun bir şekilde rekabetçi kur anlamında olması gereken yer olarak görünüyor arkadaşlar. Şimdi kurun 22 Haziran faiz kararı açıklanmadan evvel 26 TL'nin de üzerine çıkma ihtimali var. Yani kuru serbest bıraktığınızda zaten geçtiğimiz hafta %7'lik bir artış yapmıştı. Kura müdahale edilmediğinde %7'lik bir artış oldu ve bildiğiniz gibi 23'ün üzerine çıktı. Şimdi önümüzdeki hafta 22 Haziran'dan evvel kuru belli bir yere kadar çekip daha sonra yüklü bir faiz artışı da rakam veremiyorum, bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla rakam var, çok fazla bilgi var. Yani Çok karışık, ne olacağı belli değil. Fakat yine de bir faiz artışı olacak. Bu dolar kurunu yani %20 olmadıysa, %20'nin üzerindeyse bu yukarı çıkan dolar kurunu aşağı yönlü baskılayacaktır. Bu arada dolar kurunun çıkması, bunları niye anlatıyorum? Bunları hep gram altın için anlatıyorum. Kurun yukarı çıkması bu arada aynı zamanda gram altının da yukarı çıkması demek. Yani dalgalanmayı anlatıyorum. Gram altının önce yukarı çıkması, faiz kararının ardından tekrar aşağı inmesi söz konusu olacaktır. İster alım yönünde, ister satım yönünde değerlendirilebilir yatırım tavsiyesi olmadan. Fakat ben yüksekten satayım yükseldiğinde, sonra düşükten tekrar alırım derseniz makaslarla bunu yapamayabilirsiniz. Bunu da çok iyi hesaplamanız lazım. Fakat altının yönü, gram altının yönü önce 1550'ler, sonra 1600 ve üzerinde. Sene sonu beklentimizde zaten her zaman söylüyorum 1900-2000 TL arası gram altında kapanış rakamları bekliyorum arkadaşlar. Bunun böyle olacağını nereden anlıyoruz? Bakıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda dolar kurunun artması neye yarayacak? Yabancı sermayenin ülkemize gelmesi açısından da dolar kurunun belli bir yere gelmesi gerekiyor. Dolar TL kuru yükseldiğinde yabancı yatırımcı gelecek. Değerli dövizini bozdurup TL ile borsaya girecek. Bu aynı zamanda borsanın da yükselmesi yönünde hareket ettirecek arkadaşlar. Bunun bir de ons tarafı var arkadaşlar. Ons tarafında biliyorsunuz Fed faiz kararını açıkladı. Yani faizi pas geçti. Faizi pas geçtiğinde eğer ki şahin konuşmalar yapmamış olsaydı Powell, artık faiz artışlarını bitirdik. Bundan sonra enflasyon istediğimiz yere geldi. Piyasa soğudu. İş gücü piyasası zayıfladı. Ekonomide de bir durgunluk görüyoruz. Bundan sonra artık belli birkaç ay sonra faiz indirimlerine gidebiliriz türünde bir açıklama yapmış olsaydı ons zaten direkt 2050-2060 dolarlara çıkacaktı. Ve bu 22 Haziran faiz beklentimizden sonra dolar kurunun yukarı atak yapmasıyla birlikte altında biz 22 Haziran gelmeden 20 Haziran, 21 Haziran'da 1600-1650 TL'leri görebilirdik. Fakat Fed'in açıklamalarında biz iki faiz artışı daha yapabiliriz demesi, yani Fed elinde faiz sopasını bırakmak istemiyor arkadaşlar. Piyasalara diyor ki yani çok fazla rahatlamayın. Her an faiz arttırabilirim. Buna göre hareketlerinizi kontrol edin diyor. Eğer demese ons altın şu anda 2100 dolarlara kadar gelmişti. Bunların ışığında toparlayacak olursak arkadaşlar, 22 Haziran'a gelmeden 21 Haziran, 22 Haziran sabahı dolar kurunda bir hızlı yükselme bekliyoruz. Yatırım tavsiyesi olmadan. Akabinde faizler artışından sonra faizlerin o %30 ve üzeri olması durumunda dolar TL kurunda bir geri çekilme. Bu da ne demek? Altında bir gram altında önce bir yukarı hamle, sonrasında bir geri çekilme. Sonra kısa vadede bunun böyle devam etmesi, orta vadeye doğru yine gram altında beklentimiz değişmedi arkadaşlar. 1600-1650 orta vadede beklentimiz sürüyor yatırım tavsiyesi olmadan. Fakat al satlar kısmında dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Satıp makasları da çok iyi ayarlamak lazım. Eğer ki zaten paraya ihtiyacınız yoksa altının yönü yukarı, hiç satmanıza da gerek yok. Eğer ki emanet bir parayla yatırım yapmamışsanız böyle devam edebilirsiniz. Eğer ki borcum var, harcım var, iyi de değerlendi, zaten çok düşükten almıştım, yatırımımı yapmıştım dediğinizde satış rakamları, istediğiniz rakamlar pik yaptığı seviye pazartesi gününden itibaren 21-22 Haziran'a kadar gelecektir. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak adına abone olur, beğeni yapar ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bir başka videoda, bir başka piyasa değerlendirmesinde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.